İskenderun Esnaf Odaları tarafından her ay düzenlenen birlik, beraberlik ve dayanışma toplantısı bu ay Lokantacılar ve Kebapçılar Odası'nın organizasyonu ile Arsuz'da gerçekleştirildi. Arsuz'da sabah kahvaltısında bir araya gelen esnaf odaları ile protokol esnafının ve bölgenin sorunları hakkında karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. İskenderun Lokantacılar ve Kebapçılar Odası Başkanı Hidayet Şahinoğlu toplantıda esnafın sorunlarına dikkat çekerek İskenderun ve Arsuz ilçesinde faaliyet gösteren esnafların sıkıntılarına vurgu yaptı. Hatay Esnaf Odaları Başkan Yardımcısı Uğur Fırat ise İskenderun ile Arsuz iki kardeş şehir, bu ay iki toplantımızı Arsuz ilçemizde yapmak istedik. Burada önemli olan birlik ve beraberliğimizin yanı sıra esnafımızın yaşadıkları sorunları ele almak ve bu sorunları çözmek toplantının temel amacıdır diye konuştu.
Bu ayki kahvaltımız da sağ olsun lokantacılarımızın düzenlemiş olduğu bir kahvaltıdır. Bunu da Arsuz, güzel şirin Arsuz ilçemize aldık. Burada olmakta da hepimiz tabii ki gurur duyuyoruz.
Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha ise İskenderun ve Arsuz ayrılmaz bir bütün. Arsuz her geçen gün gelişmekte ve büyümektedir. Arsuz'da esnaf oda başkanlarımızı ve protokolümüzü ağırlamanın ayrıca onurunu yaşıyoruz diye konuştu.
Hepimizin kalbi Arsuz için atıyor, atmalı da ve bu Arsuz'u hak ettiği yere getirmek için hepimiz el birliği içerisinde çalışmamız gerekiyor.
Arsuz Kaymakamı Fatih Baysal, İskenderun ile Arsuz'un iki kardeş şehir olduğunu, hoşgörü ve inanç kenti olan Akdeniz'in bu güzide şehrinde görev yapmanın onurunu yaşadığını ifade etti. Arsuz Oda Başkanlarımızın düzenlemiş olduğu bu toplantıda birlik ve beraberliğimizin pekişmesine, sorunları gündeme getirip çözüm yolları bulunmasına vesile olacaktır diye konuştu.
Her ne kadar İskenderun'dan kopup yeni bir ilçe haline gelsek de e, biz İskenderun'da bağdaşık olduğumuz kanaatiyle hareket ediyoruz her zaman.